Merhaba, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Musa Çelik, e, yaklaşık yirmi yıldır e, markalara ambalaj tasarımı ve marka tasarımı konusunda hizmet veriyorum. E, bugüne kadar altmışa yakın ulusal ve uluslararası tasarım e, ödülümüz var. E, genel olarak bu şekilde.
Bu yıl üçüncüsü düzenlenen Ne Üretmeliyiz zirvesi ile ilgili genel değerlendirmelerinizi alabilir miyim?
E, üretici markalarımıza neler yapmalarıyla ilgili oldukça güzel bilgilerin olduğu bir zirve olduğunu düşünüyorum. E, eminim herkes çok daha e, farklı bir vizyonla artık e, bakacak işlere. Dolayısıyla güzel, başarılı bir zirve.
iki bin yirmi altı yılı için sizce sektör hangi yönde yenilikler yaşayacak?
Ya daha çok teknoloji odaklı e, değişeceğini düşünüyorum. Çünkü teknoloji e, artık hepimizin hayatını fazlasıyla domine ediyor. E, özellikle işte akıllı ambalajlar, e, sürdürülebilir ambalajlar önümüzdeki yıllarda daha da önem kazanacak. Bir de ben sunumda bahsettiğim gibi aksesuara dönüşen ambalajlar, e, kullanıcıların, tüketicilerin stilini yansıtan tasarımlar e, çok daha ilgi görüyor olacağını düşünüyorum önümüzdeki yıllarda.
Bir sonraki Ne Üretmeliyiz zirvesi için ele alınmasını önerdiğiniz konular var mıdır?
Var tabii ki. Ee, Türk üreticilerin rekabet gücünü nasıl arttırabiliriz olabilir? Çünkü e, müthiş üreticilerimiz var. Gerçekten harika ürünler üretiyorlar. Fakat e, global markalara göre pazarlama ve tasarım anlamında biraz geri kalabiliyorlar. Bunun daha ötesine geçmesi gerekiyor ki rekabet güçleri artsın. E, bu yönde bir şey olabilir, bir içerik olabilir.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.